baby ...team turnuvası zaferi. Dostum. Koma köyünde herkes mücadeleye... ...o kadar istekli ki. Beyblade'ler... ...gerçekten kapışıyor. Aa. Hı? Harika. Hmm. Artık geriye yalnızca tert bulun bakımı kaldı. Ha? Ne? Of. Ha? Hatayla neyi kastediyorsun? Ama ama hesaplamalarımın hepsi mükemmeldi. Hmm. Belki de başka bir Beyblade'din parçasıyla değiştirip öyle karşılaştırmalıyım. İşte bu işime yarar. Saci Taryo, Saci Taryo. Bul, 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 bul. Pegasus'u görmek için bul, sabırsızlanıyorum. Bul. Acaba Modoko bebeklerin bakımını hala bitirmedi mi? Eminim bebeklerimiz şimdiye kadar hazır olmuştur. Sabırsızlanıyorum. Ben de öyle. Bul, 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 bol. babacık geliyor. Uh -huh. Aa, mazoka. Mazloka. Ah. Birinin daha fazla uyuması gerek. Olamaz. Bakın, beybiretlerin bakımı bitmişe benziyor. Ama ufaklıklar masada öylece duruyor. Hey, böyle uyumaya devam edersen her tarafın tutulacak. Krov 145'le şer parasındaki karşılaştırmanın sonucu... Um, um. <laughs> Sizce Madoka'yı uyandırmalı mıyız? La boşver gitsin. Bebretlerimizi alıp giderim. Evet Sucitaryum. Şura bak Dark um. ah, Pegasus. <laughs> sizi o kadar çok özlemişim ki. <laughs> ben de sizi özledim. Defense 125 RSM'i flatı bir araya getirdiğimiz zaman. <laughs> çok teşekkür ederim Madoka. Fırla. Fırla. Hadi, hadi, hadi! Fırla! Hepsini sağ dışına fırlat, Pegasus. Aa! Aa! <laughs> Buna bayıldım. Madoka'nın bakımı işe yaramış. Jinga gerçekten muhteşemdin. Hadi şimdi de benimle kapış. Hayır benimle. Hayır, hayır. hayır. Benimle, benimle. Tamam çocuklar sakin hayır, olun. Ya. Hepinizle Öyle teker oluyor. teker çarpışacağım. Görünüşe göre Cinga eskisi kadar popüler. Cinga bizimle birlikte buraya döndüğü için çok mutluyum. Hadi bundan bir şeyler öğrenebiliriz Kent, Ha? Cinga'nın koma köyünde karşımıza çıktığı zaman hatırlasana. Kendini gerçekten toplamış gibi görünüyordu. O da evinde kendine güvenini geri kazanmasını sağlayacak bir şey bulmuş olmalı. <laughs> Yani bizim de güvenimizi geri kazanmamız gerek. Çok haklısın. Daha güçlü olmak zorundayız Benkey. Bu da ne demek oluyor ki? Çalışmamız gerek. Fırla. Git Sucucario. Boynuzlarını göster Dark Moon. <Gülüyor> <Gülüyor> Neler oluyor böyle? Neden kıpırdamıyorsun Dark Moon? Neyin var Satürnio? Tamamen kontrolden çıkmışsın. Bu ne? Bu benim yapmaklarım değil. değil. Ha? ha? Ne? Ha? Ha? Ne? Ha? ne? Neler oluyor benim, böyle? Benim, benim, benim Çok özür dilerim. Bu la Satürnio'nun dönüş çemberlerini birbirleriyle değiştirdim. Birbirlerini Bizi, değiştirdim. Mi değiştirdim. Evet. Burun bakımını yaptığım sırada bir hata verdi. Ben de kontrol etmek için Sagittarius'un dönüş çemberiyle değiştirdim. Ama sonra garip bir şey oldu. Ha? Hem savunması hem de dayanıklılığı arttı mı? Bu muhteşem bir şey. Peki bunlar ne? Fazlalık mı? <laughs> bir dizi çeşitli kombinasyon denedim. Vay canına şu parça yığınına baksana. Gerçekten çok fazla denemişsin. Aha, aha. Adımı söyle adımı söyle. Ha? Mekaniklerin işi bu. Oyunun adı da bu. Ee. Peki tamam. O zaman bunla Sajitaryo'nun parçalarını yerine koymadan uyuya Korkarım öyle. Şey, ben sanırım bir biletlerimizi almadan önce bir kez daha kontrol etmeliydik. Çok doğru. Ciddi misin? Biliyor musun? Parçası değiştikten sonra Sajitaryo daha önce hiç görmediğim şekilde dönmeye başladı. Haklısın. Bir parçayı değiştirmenin bu kadar fark yaratacağını kim bilebilirdi ki? Aa. Gerçekten inanılmaz. Farklı parçalar kullanarak Beyblade'lerinizi değiştirebilirsiniz. Neden dilemiyorsunuz? <laughs> <laughs> Sanki sormama gerek varmış gibi. <laughs> Dark Bull, <M> <laughs> Emendi. Ah, Dark Bull C145 SD. Flame Sagittario H145 S. Yeni, Yeni gücün, gücün ortaya, ortaya çıkar. çıkar. Fırlat! <laughs> Dayanıklılık türü Sajitaryom artık saldırı gücünü de kullanıyor. Hadi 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 Darkpool. Evet. Dayanıklılık ve savunma birlikte işe yarıyor. Evet, eskiden bu kısa mesafe koşucusuydu ama baksana şimdi hızlı bir maraton koşucusuna dönüştü. Eğer bu gücü artırabilirsek tamamen yeni bir seviyeye geçebiliriz. Eğer böyle devam edersek... Jenga'nın seviyesine yetişeceğiz. Onu yenebileceğiz. Yüzey vidası, dönüş çemberi... ...performans ucu, bileşim çemberi... ...yüzey vidası, dönüş çemberi... Birkaç şey çemberi, ...bu maçı kazanacağız. Dikkatli ol. Daha iyi olan kim acaba? <laughs> Peki kimi seviyoruz? Bekletlerimizi bey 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 birlikte... ...görevimiz için, için yola, yola çıktık, çıktık bile... bile. Yeni, Yeni bir seni yeneceğiz. yeneceğiz. Bu ne, ne böyle? Beybiletçiler ve beybilet hayranları. Su üstünde tek tim turnuvası ayağınıza geliyor. Hem su üstünde bir çoklu stadyumla geliyor. Kapışmak için vahşi dalgalar sizi bekliyor. Su üstünde tek tim maçı ha? Çok iyi. Ne? Eğer parça değişim taktiğini kullanırsak... O turnuvayı biz kazanabiliriz Benki. 90, 100, 105, 125. 145. savunma, 125. aşağı çekiş, 145 geniş savunma, 145. olan... Ah şu erkekler. Geniş topuz. Yasın. Yarı yastı. Kenta kurduğun taktiğin işe yaramaz. Peki. Sen de tıpkı buzda kayan tavuk gibi görünüyorsun. Bu ikisi aşağıda ne ha, çalışıyor hadi. böyle? Tamam korkak tavuk. Dönüş çemberi ya da performans ucu gibi parçaları değiştirerek normal bir ipletinin saldırı, savunma ve dayanıklılık gibi zayıf olan kısımlarını güçlendirebiliriz. Beni anladınız mı? Söylediği gibi. Affedersiniz. Hey ben de alttan gelen saldırılardan korunmak istiyorum şey bu durumda dönüş çemberini savunma 125'e ayarla. İşte döndür bakalım. Tamam. Hop. Harika. Alttan gelen saldırı Beyblade'imi etkilemedi bile. <laughs> ben de saldırı gücünü arttırmak istiyorum. Tamam o zaman yarı performans ucu kullanmayı dene. Sıfırla. <laughs> Harika! Beyblade'im yeni gibi oldu. Ben de gerçekten güçlü saldırı türü Beyblade yapmak istiyorum. Dönüş cambuunu 145 yap. Ve tam yazlı performans ucu kullanmayı dene. Tamam, <laughs> Harika! İşte bu çocuklar. Hı hı. O benim olacak. Benim, benim, benim olacak. <gülüyor> <gülüyor> Ne parça değişim olmasına oldular. Vay canına, onlar Ağlamam. için iyi bir şey. <gülüyor> <Tamam>. <gülüyor> Lütfen bana. Lütfen, benimce bana. Lütfen. Ağlamam. Lütfen. Ağlamam. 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 Su üstünde tek tim turnuvasına hepiniz hoş geldiniz. Hadi bey biletlerinizi hazırlayın bayır. E e Evet eğitimimiz ve parça değişimimiz sayesinde bütün beybiretlerin canına okuyacağız. Hayır, kim olduğumuzu gösterelim benkeyiz. Evet hadi bitirelim şu işi. Kenta ile Benkey çok istekli görünüyorlar. Sen yarışmayacak mısın Cinga? Aa. Güvenilir biriyle takım olsaydın eminim kazanabilirdiniz. Heh birinin oyun arkadaşı olmak mücadele tarzıma uymaz. Ne? Yani sence takım oluşturmak iyi bir şey değil mi? <laughs> ben sadece bütün bu adamlar kendi ayakları üstünde durmalı diyorum ya. çünkü aksi halde dengeni kaybedersin. Aa, aa, aa. ya. Bu da ne demek şimdi? Ama Cinga, Kenta ve Benkey çok heyecanlı. <laughs> ben Kiyoya'nın nereye varmaya çalıştığını anlayabiliyorum. Cinga olumlu düşün. Kiyoya nasihatini ciddi teşekkür ederim. Ama bir üst seviyeye çıkabilmek için ben... Benkey! Tamam. Giderim. Benke. tamam, tamam Benke. giderim Tamam çarpışalım dostum heyecanla beklediğiniz su üstü turnuvasında mücadele zamanı geldi. Önce yarışmacılarımızı tanıyalım. Kenta benki. başarılı çocuklar. İşte başlıyoruz Sagittario. Değişim zamanı. Pekala hazırlan Darkbull. Değişim zamanı. İlk maç Surf Stadyumu'nda gerçekleşecek. Habersizce saldıran azgın dalgaların arasında dev bir mücadele olacak. Takımlar Kenta ile Benke'ye karşı Takashi ve Osamu. Kaybedemeyiz Benke. Bu maç çocuk oyuncu. Hadi olacak. Kenta Benke. Size aslında kim olduğumuzu göstereceğiz. Can kurtaran i̇şte başlıyoruz. hazırlayın. 3, 2, 1. Hadi. Hadi. İşte böyle. Fırla. Neyiniz var kent ha? Ben key. Dayan Evet. Sakın pes etme bu. Yağmurluklarınızı giyin dostlarım. Çünkü kocaman bir dalga yaklaşıyor. Aa, kocaman bir dalga yaklaşıyor. Evet. Şaka yaptığını sanıyordum. Bakalım biletler baştan aşağı su içine kalmakla başı çıkabilecekler mi? Aa! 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 Aa, soğuk. Sen iyi misin kent, Evet. Pekala. Bakalım bir biletlerden hala dönmeyi başarabilen var mı? Oo, inanılmaz. Saçı tarıyor ve bul hala ayakta. Takashiro Osamu'nun bir biletleri ise dalgaların arasında kaybolup gitti. Kenta ve Benki kazandı. Evet. <laughs> İkisi de gerçekten iyi iş çıkardı. Ha, <laughs> anlıyorum. Hı? İnce, sivri saldırı tür performans ucu suya dayanıksızdır. Ama kent ile Benke, geniş tabanı olan güçlü dalgalara bile dayanabilen savunma tür performans ucu kullandı. Ve bunu başardılar. Pekere. Sıradaki. Değişim, Değişim zamanı. zamanı. Sırada zıplayan sazan balığı şelalesi stadyumu ve kazananlar Sagittario ve Mu. Değişim zamanı. zamanı. <laughs> Şimdiki maç yürüyen Kaya Stadyumunda. Hadi, Hadi gel. Ha, Hadi fırla. Sagittario ve Mu galibiyet serilerine devam ediyorlar. İşte, i̇şte bu, bu kadar. kadar. Biz, baş edilemez ve bir parça değişim uzmanlarıyız. Çenta ile Benke gerçekten harika gidiyorlar. Ama bunu değiştirdikleri parçalara borçlular. Aa, gerçekten öyle mi? Ha? Sallanan stadyumu hoş geldiniz. Bakalım dengenizi kaybetmeyip dayanmayı başarabilecek misiniz? Aa! <laughs> Pekala, ah. hem de biletlerimizi stadyuma düzgün bir şekilde deflatmak zorundayız. Peki, o zaman parçalarımızı denge için ayarlamalıyız. Hem Sacitario hem de bulu. Denge türü performans ucuyla kapıştıracağız. İşte başlıyoruz. Hadi başlayalım. Ne? Oh. <laughs> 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 İş şoktan çoktan bitti. Genta ile final turuna çıkmayı başardılar. Önümüzde bir maç kaldı. Ha? Ha? Ne? <laughs> ne? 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 O parçalarımız. O parçalarımız. Bizi bırakmayın. Değerli parçalarımız. <gülüyor> Aa, Aa, <gülüyor> <epizim> Aa. Aa, Peki şimdi ne şey yapacağız? Kenta. Çok iyi olmadı Şimdi ne yapacağız ha? Ama biz ne yapabiliriz ki Eğer dönüşçen birini ve performans Uçlarını değiştirmezsek O bit lip, doğruca suya gömülecek Hem de parça değiştirerek buraya kadar geldikten sonra değil mi Artık final turunda yarışmayacağız oh, Çok üzücü Hepsi benim yüzümden özür dilerim Keltan Hayır benim yüzümden Kutumuza daha fazla dikkat etmem gerekirdi <gülüyor> <gülüyor> siz iki sersem burada ne yapıyorsunuz böyle? Cinga. <laughs> hey, komik olan ne? <laughs> ne? Ha, biz bu kadar üzgünken nasıl böyle gülebiliyorsun? Evet, gülmemem gerek. Ama siz ikiniz turnuvada buraya kadar gerçekten sırf parça değişimiyle mi geldiğinizi sanıyorsunuz? Ha? Yani mücadele tarzınızı parça değiştirdiğiniz için geliştirmeye başardınız öyle mi? Ama hiç kimse sırf parça değiştirdiği için bu kadar güçlü olamaz dostlarım. Ne? Ne demek istiyorsun? Şu ana kadar kazanabilmiş olmanızın tek nedeni kendi yetenekleriniz. Becerileriniz derken bizi mi kastediyordu acaba? Sanırım öyle. Sizinle dalga geçtiğimi düşünüyorsanız neden hemen denemiyorsunuz söyleyin. Fırla! şey yaramıyor. Çünkü değiştirecek hiç paramız yok. Ha, belki sadece tarih ataklarına kolayca karşı koyuyor. Bu Bekosuz'u itti mi? Bu durumda bugün yaptığınız bütün o maçları hatırlamaya çalışın çocuklar. O maçlarda hem Zafer'in heyecanını hem de yenilginin acısını tattınız ve hepsi Beybreyçi olarak büyüdüğünüz günden bugüne kadarki maçlarının sayesinde oldu. Bu doğru. Her zaman daha güçlü olmak istedim. Ve bu amacım uğrunda bir sürü Beyblade maçı yaptım ve buraya kadar gelmeyi başardım. Kesinlikle. Ben de öyle. Ne kadar yenilirsem yenileyim. Asla pes etmeden yeniden ayağa kalkıp mücadele ettim. Hangi parçayı takarsanız takın, onları yönetecek gücünüz yoksa ne yaparsanız yapın hiç fark etmez. Her ikiniz de parça değişimiyle güçlerinizi artırarak gerçek bir maçta ayrı ayrı mücadele etme yeteneklerinizi geliştirmeyi başardınız çocuklar. <laughs> Aa, evet sen haklısın. Parça değiştirmeye çok fazla güveniyorduk. Ve hayatımızdaki en önemli şeyi unuttuk. Beyblade'in ruhu. İşte şimdi bir Beyblade'çi gibi konuşuyorsunuz. Sajitario. Sajitario. Dark <gülüyor> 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 Tekrar buradayız. Bull ve Sagittario bu sefer Dolmuş Stadyum'da sahneye çıkacaklar. Hadi buza çıkın. Açı değişimi yapmamış olsan şimdi. Şimdi kaybetmeyeceğiz. Şuna bakın muhteşem bir biletçilik olurlar. Fırtına. Bu anın haftal vuruşu. Ne? Dark Bull Sagittarius fırlattı artık birbirleriyle kapışıyorlar. Şimdi yayın alev kısgıcı. Ama bu imkansız. Aa. Aa! Yayın Alev Kıskacı. Bu arın alttan vuruşu. Mert sona erdi. Stadyumun dışına gönderdiler. Ben Kenta ve Benkei kazandı. Yaşasın. Parça değişimi yapmadan kazanmayı başardılar. Elbette başardılar. Çünkü kendi becerilerini kullanıyorlardı. Tebrik ederim Kenta, Benkei. Yan yumruk fırlatışı. Yılan saldırısı. Yan adım fırlatışı. Bu çocuklar şimdi ne yapıyor böyle? Ben... Fırlatma tekniklerini Bu kullanarak şey beyinleşlerini daha da güçlendirecekler. Önce parça Yavaş değiştiriyorlardı. Yiyeceğim. Şimdi bak, de fırlatışlarını bak. mı <gülüyor> değiştiriyorlar? <gülüyor> Bakalım uysuz çılgın meydan fırlatışında başa çıkabilecek miyiz şimdi? Göstereceğim. Ya tabii harika. Sabırsızlanıyorum.